Selamünaleyküm arkadaşlar. Abi sana da selamımızı verelim. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Abime kızdık.
Aleykümselam.
Doğru mu arkadaşım?
O doğru doğru.
Arkadaşlar buraları komple kapatmıştı kuşlarım. Şöyle göstereyim. Biz yırtmaya başladık Murat'la.
Biz verdik gazı ama <laughs>
Kuşlar diyor üşür hasta olursa sizden bilirim diyor. Abiler kuşlar oksijen almazsa, yani havadar olmazsa kümes, kuşlar mutsuz olur, kuşlar huzursuz olur. Bir nevi de nasıl diyeyim sana, verim alamazsın. Şimdi kuşları da çok güzel paylaşacağım size. Müthiş de kuşları var. Ardiyozalar var, kar yağdılar var, kıvırcıklar var. Kuş çok. Bakın cennet gibi bir yer ama kuşlar bu cenneti göremiyor. Önünü kapatmış.
cezaevine sokmuş kuşlar, cezaevine.
Ya yazın görüyorlar ya.
<laughs>
Oksijeni de göremiyor.
Cezaevine sokmuş.
Tavuklar var.
Yazın görüyorlar.
Şimdi bize önce kızdı biraz ama inşallah bir ay sonra farklı düşünecek.
Biz yırttık başlama, <laughs> gerisini o getiriyor artık.
Yok yok, güzel. Niye kızayım ya?
Yorumu arkadaşlara da bırakıyorum. Sizce kümeslerin önlerini açmakla iyi ettik mi, kötü ettik mi?
Hapishane yapmışsın sen resmen ya.
He? Ya ben yine kapatmak için nasıl uğraştım bunu biliyor musun?
Kapalı cezaevi yapmışsın.
Ama kapıyı açtığımızda kardeşim nasıldı?
Koku felaket bir koku var içeride.
Koku geliyor. Neden geliyor biliyor musun?
Islak.
Nem oluyor abi.
Tabii.
Islak olmasa bile nem oluyor. Kuş tamam, su gelen yeri kapatın ama diğer yerler açık olsun abiler. Ne kadar oksijen o kadar verim. Ben bunu hep söylerim. Bakalım buradan.
İçerisi değişmeye başladı kokusu.
Hava değişiyor değil mi? Hop. Maşallah cennet gibi kocaman bir yer var. Hayvanlar güzel içeride. Şimdi kendisiyle sohbet edeceğiz. Kendisini <laughs> biraz zora bıraktık arkadaşlar. Kapıyı açık bırakmadın değil mi? Maşallah. Kıvırcık. Burası köy yeri arkadaşlar. Köy yerinde yani oksijen daha yüksek, daha fazla. Hayvanları boğmadan üretsek daha çok verim alacağız. Çok da kaliteli kuşları var abimin. Bakın. Kardeşim bebeleri görüyor musun?
Ben bilinçsizlik yapıyorsa şey yaparım.
Abi bilgi paylaşınca güzeldir. Ben paylaştım. İnşallah bizde art niyet sezmez.
Yok yok.
İki tane böyle yürüyor.
Ha, bebelerimiz büyüyor. Akbaşlar geliyor. Maşallah. Allah can pekliği versin. Bol bol da yavrular olsun inşallah. Hepsinin.
Paçalar maçalar var. Şimdiden nasıl yapmış paçaları?
Paçalar coşmuş değil mi?
Maşallah.
Olsun, daha çok olsun. Söyleyeyim, biri sarı biri kırmızı. Bu sarı, bu kırmızı.
Evet. Kırmızı.
Anne baba herhalde sarıyla kırmızı.
Yok yok, onlar
Çapraz mı eş?
yapmaz. Bir de dişi insanlara. Ben buldum onları.
Bir sarı erkek ayarlar sana ya.
Gel bırak, sonra bakarsın onlara, gel. Gel bir sohbet edelim. Oo, tavuklar da var. Güvercinlere girmeden önce tavuklara bakalım mı?
Bak bak.
Bunları salıyor mu buraya dışarı?
Salıyorum ya.
Oo.
Yani her zaman salmıyorum da ara ara günde bir saat böyle.
Hayvan çıkıyor, yeşilliğini yiyor.
Yani yeşilliğini yiyor. Ondan sonra içine.
Yumurtayı taze yiyorsun.
Tamam.
Bakalım, müsaaden var mı?
Bak bak.
Kapıyı bilmiyorum ama. Kapı sende. Oo. Abi tavuklar horozlardan daha büyük ha. Çıkacaklar mı?
Çıksan.
Gel hadi bakalım. Hadi bahaneyle kaymağı buldunuz, hadi iyisiniz.
Acaba abi ne tavuğu bunlar böyle çok iri ya?
Maşallah desene ya.
Maşallah ya. Ne cins bunlar ya?
Yedim fırçayı.
Vallahi
Sosu.
<laughs>
horozlar sıçacak kadar kalmış yanında bunların.
Sosu sosu. Horoz.
Saso diye geçiyor değil mi bunlar?
Ha. Nerede sen?
İyi de yumurtacı biliyorum bunları.
Onun horozlarını ben 2 gün oldu kestim.
E niye be?
Bunlar ne ki?
Ramazan yiyelim diye.
Bu tavuklar yaza pek dayanmayabilir.
Neden?
Onu da yerli horozla kıracağım.
Çaprazladım.
Kıracağım bunları şimdi. Yavrularını alacağım. Yani hem tavuklar etli olsun hem yaza dayansın yani. Sıcağa dayansın. Bunlar biraz kilolu olduğu için dayanmayabilir.
Bunların ırkı değil mi böyle? Hani iri.
Abi bunlar 3 kilo 4 kilo gelir.
Sas olan.
Hafife alınmaz ha.
Ama işte sağlık şey olduğu için devam besiyemi versem o zaman gelir.
Yok böyle daha iyi. Daha verimli.
Daha iyi tabii.
Yumurtası daha sağlıklı.
Yumurtluyorlar ya.
Hayvanlar da daha sağlıklı.
Organik.
Baksana.
Maşallah şunlara bak ya.
Çok güzel yumurtluyorlar ya.
Abi cennet gibi mekan. Daha ne arıyorlar? Mis. İçeride de var daha. Şimdi güvercinlere geçmeden önce şöyle bir güzelliği paylaşalım. Bunun yumurtasından daha faydalı bir şey yok.
Yumurtalarını gösterecektim de şey yumurtada yatıyor.
Yatan mı var? Bir şey olmaz be, ne olacak?
Yok.
Kalksın bir daha yatsın.
Kalkar canım, kalkmasın da bakayım almadıysalar yumurtalarını.
Kalksın bir daha yatsın. Ne olacak sanki? Sıcak sıcak taze yumurta.
Bunlar da kalmamış ha, öbüründe varmış.
Görüntünün güzelliğine bakın arkadaşlar.
Şey Gökay yok mu orada?
Oh maşallah maşallah.
Şeyler çift sarılı derler ama aslında tek tük bazen yapıyor yani. Normal yumurta yani. Şeyde he.
Allah bereketini arttırsın. Ne güzel.
Normal.
Çocuklara en azından faydalı yumurta veriyorsun.
Tabii ki yani ya bak ne yumurta yemi veriyorum ne başka bir şey, doğal ezme vereyim işte, buğday bir de tabii çimen.
Doğal. Burada her şeyi buluyorlar zaten, baksana be.
Ara sıra da belliyorum şurayı. Maşallah.
Solucan molucan ne denklerlerse.
<laughs> Solucanları.
Abi sen yumurtaya da para vermiyorsun.
Hayatı bedava yaşıyor.
Her şey orta bende, bedava yaşayayım ben ya. Bunların yemini de artık dereden su, tarladan yem.
Vallahi billahi.
Bedava yaşıyoruz.
Vallahi bravo abi. Tam köy hayatı yaşıyorsun abi. Sen yaşlanmazsın da.
Arkadaşlar bakın uçan güvercinleri var. Onları ayrı göstereceğim. Buradakileri ayrı göstereceğim. Yakışıklı abim önce seni bir tanıyalım. Ondan sonra şöyle kuşlara bir bakalım.
Benim ismim Recep Şahin. Samanlı Mahallesi'nde oturuyorum. İşte bu benim 8 yaşımdan beri olan merakım yani.
Recep abim
Anladın mı? Bu kuşçuluk. Ben uçurmayı sevmem ama hobi olarak böyle görsel bakarım yani kuşu.
uçurdukların da var.
Ticaretten de pek işim yoktur yani. Kuş satayım, para kazanayım öyle bir derdim de yok.
Şöyle göstereceğim. Yere inmişler.
Sevdiği kişilere kuşlarından verir.
Kıvırcık var orada. Yere inmişler. Kuşlar var. Şöyle gezelim mi abi sırasıyla müsaaden varsa?
Gezelim, gezelim, açayım kapıyı.
Aç abi. Korkma.
Ya.
Onun naylonunu açmaya kıyamamış ama.
Açarız, onu da açarız.
Onu da açacağız ya.
Hadi. Biz bir faydalı iş yaptık diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yorum sizde.
Ya değişti içerisi.
Abi oksijen değişti içeride.
Hiç aklıma gelmedi ya benim öyle. Ben gene sıcak olsun hayvanlar diye.
Ya bilincindeyim.
Tabii.
Sen hani hayvanlar rahatsız olmasın diye yapıyorsun ama doğru olan o değil abi işte.
Yani iyi niyetli olsun. Ha, aynen. Üşümesin diye ama.
Doğru olan doğal yaşam.
Tamam, bundan sonra kapatmam yani. Hatta bunu hiç kapatmasaymışım hayvanlar ona göre hazırlardı kendini.
Tabii.
Şimdi onu düşünüyorum yani.
Yok hiçbir şey olmaz.
Olmaz.
Zaten havalar kırılmış. Hiçbir şey olmaz.
Bir şey kış yaşamıyoruz ki, o kadar bir soğuk yok yani.
Yok yok, soğuk olmaz.
Don yok.
Yok yok. Buradaki kuşlar ne geçiyor abi?
Bunlar ardiozalar.
Ardioza postalar.
Evet.
Son zamanın yine rovanş kuşlarından. Sen de uzun zamandır var biliyorum bunlardan.
Var var.
Yine bebe büyümüş maşallah. Yumurtaya yatan var.
Yumurtada da var. Üretim aşaması bunlar damızlıklar.
Neyse gelmişken bakarsın bir yumurta çalarız bunu.
Emeğine sağlık. Ya bu çok bedavacı gibime geliyor ama.
Ya benim yeğenim o ya, yeğenim o benim.
Ya abi olmak kolay mı bu abi?
Ha.
Dayı olmak kolay mı?
İlle büyük.
Tabii insanın böyle akrabaları olması lazım hayatta. Bir şeyler sahibi olmak istiyorsan her şey para değil.
Biz neyle geçineceğiz de?
Yani her şey para değil ki.
Mantıklı. O
İnsanın dayısı olacak, amcası olacak, bir şeyler edinecek. Yani öyle her şeyi parayla aldıktan sonra bir kıymeti yok. Şimdi dayım benim yumurtaya para mı veriyor?
vermiyor.
Vermiyor.
O zaman ben niye vereyim?
Yani ben niye vereyim? Yumurta bittiği zaman gelip alacağız buradan.
Mantıklı.
Gerek yok bence.
Abi hayvanların mutluluğunu görüyor musun? Bu tablo başka bir şey abi. Bak. Hepsi eşeleniyor. Bak oradan çıkartıyorlar senin bulamadığın solucanları.
Tamam. Onlar çıkartıyor ama burayı ben, bunlar şimdi yaş diye salmıyorum pek şey olmasın diye. Burayı ben şimdi bir belliyim var ya.
Belliyorsun onlar geliyor değil mi? Oo, hazır protein.
Tam protein alıyorlar.
Hazır protein.
Burada
Burada kimlerimiz var? Burada da güzel bir takım gördüm.
Burada da Hollandalar var.
Hollanda. Kar yağdı kırmızılar. Oo, bir takım bir de yavrum var.
Evet. Bunlar bir takım yumurta Yatıyor.
Yavru dişi gibi.
Vallahi daha bilmiyorum, o daha çok genç ya.
Ama maşallah var.
Nedir?
Tavuk gibi.
Evet.
Tutabilir misin elini?
Geç.
Yo yo.
Gençler sen de yani.
Sen. Oğlum sen az önce sahiplenmedin mi? Dayım amcam demedin mi?
Yani.
Oh.
Kartal mı bu ya? Ey maşallah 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 maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Vallahi benim eller büyük. Büyük olmasına rağmen kuş benden daha büyük.
Kuş benden daha büyük he. Abim kaliteli takım yapmış. Güzel. Devasa kar yağdılar.
Şöyle.
Bunlar da yine son zamanda rövanşta olan kuşlar arkadaşlar. Genelde biz buralarda bulamadığımız için yurt dışından getiriyoruz bunları. Abimiz edinmiş, yavru almış.
Taneleri falan güzel kuşun.
Yavru da gayet güzel gelmiş. Anne de yumurtaya yatıyor.
Şöyle.
İnşallah üretim aşaması da bunlar şimdi.
Ne yazıyor? Çevirsen anlarım.
Ertuğrul.
Diye bir arkadaş üretmiş.
Ertuğrul. Sadece Ertuğrul yazıyor.
Tamam. Demek ki adı Ertuğrul'muş abi. Üreten kardeşim.
İsim yazmıyor.
Emeğine sağlık. O da emek vermiş. Güzel kuşlar üretmiş.
Evet.
Kümesler çok güzel. Böyle hayvanın uçabilecek, neşe yapacak alanları çok.
Şimdi yazlık burası tam güneş görmüyor biraz şey yapınca, yani öğlenden sonra görüyor güneş, sabah güneşi.
Tamam, daha iyi. Zaten sürekli vurması
Yeter abi.
Şimdi şu plastik olan kısımları ben tel yapacağım yazın. Buradan güneş görsün, güneş görsün, hayvan burada güneşlensin yani, anladın mı?
Çok mantıklı. Çok mantıklı. Burayı diyorum. Şurayı diyorum.
mantıklı.
Çok mantıklı.
Güneşi de alsın güzel. Kışın da üstünü geçme hemen saçları geçireceğim. Buralardan sıkı vereceğim ön tarafından, tamam. Yani yağmur gelmesin diye.
Olabilir.
Çok iyi olur.
Bir
Zaten buraya yağmur düşse de bir şey olmaz. Önemli olan şurası ıslanmasın.
düzenleme yapacağım yani. Ha. Gene de düşmesin ya.
Kümeslerin çok güzel.
Önünden hava alsın da.
Yer çok güzel.
Bu ön taraflara kum yayarsan, yağmur yağsa da yok, kum da yayarsan hem batmaz.
Kum değil, toprak var orada.
Kum şey yapar, emer.
Çekecektir, emecektir.
Toprak var bak oralarda.
İnşaat kumu gibi.
Şimdi o taraf şey de orayı da kırmayı düşünüyorum yani.
Ya toprak çamur olabilir ama kum yayarsan daha güzel olur bence.
O tarafın da yarısını aynı böyle kapanacak şimdi. Burası da kapanacak yani.
Dur boruları da gezelim ya. Biraz merak edenler vardır şimdi.
Çift olacak bölme. Yazlık kışlık bir yani.
Mantıklı.
Savunması olacak onların.
Muratçım.
Ya temizlerken de rahat oluyor.
Naylonun biri kalmış Muratçım. Bir emeği
Evet, bu niye kaldı dayıcım?
Ne?
Bu niye kaldı? Nerede koydun şeyi?
Ya bu niye kaldı?
Şeyi nereye koydun?
çek. Abiler, abinin düzenini geldik bozduk.
Valla bozduk, bozduk.
<laughs>
Çarşı pazar karıştı burada.
Geldik bozduk. İnşallah bize kaynamaz.
Burada kıvırcıklar vardı.
Ya. Kaynayacak adam değil.
Az önce gösterdiğimiz kadro burası. Alman demkeşler. Abi senin bunlarda en çok sevdiğin hangileri?
Nerede?
Kuşların içerisinde en çok beğendiğim kuşlar hangileri? Ben bunları ayrı seviyorum dediklerim var mı?
Abi ben kıvırcıklarından demkeç aslında benim favorim onlar yani.
Favorim.
Onları bakardım ben ama bu benim daha önceden sen biliyor musun benim kuşları?
Biliyorum.
Benim kıvırcıklarım hastalık geldi, kuşların hepsi gitti. Yani sen ne şeyler demkeçler vardı ne kıvırcıklar yani.
Bunlardan daha üst düzeydi yani kuşlar.
Tam safkan. Bunlar şimdi bana cıvata geliyor ya. Hiç bunlar gözüm bile görmüyor.
Yo yo, gene demkeçlerin piyasaya göre güzel abi. Piyasada kuş yok zaten.
Yani
Yanlış anlama, elindekinin kıymetini bilen şanslı.
ama işte o kuşlarımı arıyorum ben.
Eski kuşlarını arıyor.
Tabii inşallah bunların altından gelir eskilerinden.
Daha güzel kuşları vardı.
Şimdi çoğaldıkça anne babadan daha iyi yavrular gelecek.
İnşallah inşallah. Yok ya kalıp olarak da yani benim kuşlarım bunlar
Fermaları daha çok eski kuşların.
daha fazlaydı. Daha kalıplıydı. Uzundu kuşlar. Kışın. Kuş mu bu ya? Benim ne bileyim bana öyle şey gelmiyor yani. Ben eskileri bildiğim için
Eskiye göre normal.
Tabii. Ya her geçen gün bir şeylerle kırıyorlar, oynuyorlar. Daha çok şey oluyor.
yani bunlar zayıflıyor yani. Salıyor kuş.
Operasyon başladı abiler. Arada çaktırmadan.
Biz buraya iyi oldu gel.
Dur o.
Murat dur, kapıyı kırma Murat.
Bir şey.
Biz buraya iyi oldu geldik ya.
Dur. Bu şey ya.
Biz gelecekmişiz, hayvanlar nefes alacakmış be. Murat kırdın kapıyı. Bir kapı borçlusun.
Kapıyı kırdı ya. Ben
Bir kapı borçlusun Murat, söyleyeyim sana.
kırdım kapıyı.
Allah'tan kaynak işi geliyor. Kaynakçı kendisi de.
Kopuk da o. Kopuk da o.
<laughs> Yapar.
Allah'tan kaynak işi geliyor.
Ya işte onun için orada menteşe kopmuş duruyor yani.
Ama terzi kendi söküğünü dikemezmiş.
<laughs> Bir de o var.
<laughs> Bir de o var.
<laughs>
Hani biz yıkamacıyız. Kendi arabamızı yıkamaya üşeniyoruz. <laughs>
He.
Tamam, biz üstünü yardırdıysak altını kendi açar.
Yok yok altına gitsin ya. Ver sen bana, sen ver bana.
İyi ya. Alsın.
Ha, sen kuşları göster, boş ver.
Ben yakışmıyor sana.
Şunu boruyu söksene şunu.
Arkadaşlar kışın korkmayın, kuş soğuktan ölmez. Soğuktan kuşa bir şey olmaz. Kar da yağsa bir şey olmaz. Yeter ki kuş kapalı alanda kalsın ama etrafı açık olsun, havadar olsun.
Bir de hizmete bakar mısın? İnsan eve su borusu çekme boru bulamıyor. Kümeslerin önünü boruyla kapatmış ya.
Malzeme aramış o sıra.
Malzeme vallahi billahi.
Ne bulsa onunla yapmış işte.
Çeşme için oturup boru bulamıyor.
Ya ne kadar pahalı şeyler bir de.
Evet.
Şimdi öbür taraftaki kümeste yavrular mı var uçuruyorsun?
Orada gel gezelim ya.
Ama buradakinin birini görmedik.
Bak oraya da bakalım.
Buna da bakalım, ayıp olmazsa.
Tamam.
Buna da bakalım. Sen aç abi.
Burada da Murat burayı da sök madem başladın.
Ben de almayayım. Heh, elindeydi Murat. Sana zahmet. <laughs> Alıver bunu da.
Burada yağmur akıyor biraz şey yap.
Bir şey olmaz.
Evet. Burada da kolonsuzlar var. Kanat posta var. Jumbo bunlar.
Bunlar Ardioza'nın işlemelileri. Kolonsuz, hafif benekli.
Ardiyazon'un işlemeleri evet.
Çok güzel şey. Posta olarak güzel kuşlar. Ben beğeniyorum bunları.
Evet.
Demkeşlerin de çilli takım güzel yine.
Ya onlardan çok güzel yavru geliyor da işte kaç kendilerine bıraktım. Burada dağıttılar yumurtaları kalaba şey olunca. Kendi ırkından olacak kuş ya. Karışık durmayacak yani.
Hep aynı olacak değil mi? Doğru olan da bu.
Demkeşse burada demkeşler olacak. Yani değişik kuş olmayacak yani. Huyu farklı oluyor kuşların.
Doğru yere değindin. Heh, doğru yere değindin abi. Çok güzel bir konu.
Demkeşse demkeşler. Yani postaysa postalar yani.
Posta ise posta.
Yoksa birbirlerini rahatsız ediyorlar yani.
Çünkü posta kuşu ağır kuş her zaman abi.
Baskın geliyor. Birisi birisine baskın geliyor, olmuyor yani. Ha.
Kendi ırkıyla iyi, diğer ırklara kök söktürür genelde.
Yani.
Onu dükkanda da konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Bir kümeste ne varsa üremesi daha basit oluyor.
Aynı olacak abi.
Tabii tabii. Karışık oldu mu dağıtıyorlar. Ya bir bakayım oraya yere yuva yapıyor hayvan.
Tak öbürü geliyor bozuyor.
Yani bir tanesi geliyor daha baskın çıkıyor. Bozuyor yuvayı yani. Yumurtaların biri kırılmış, biri gitmiş. Valla bilmiyorum, en az 3 çift öyle gitmiştir yani.
Boşa gidiyor.
Boşa gitti yani. Hayvan bıktı yumurtlama ya.
Doğrudur abi. Hadi gel uçanlara da bakalım. Burası da güzel. Maşallah. Abi şey çok güzel. Bak o kadar güzel yerim var ki üretime dört dörtlük müsait bir yer.
Ha. Hele yazın çok güzel burası. Biraz daha gölge kalıyor hava şey yani çok güneş altında da hayvan iyi olmuyor.
Full havadar.
Tabii.
Pişiyor hayvanlar.
Yok sıcak olmayacak.
Burası güzel oluyor. Yani yazın da güzel oluyor.
Yani günün yarısı serin geç.
Al.
Ama kışın kapatıyordum.
Al.
Şimdi kapatmayacağız, dur bakalım.
Postayla ardiyoza eş olmuş. Al.
Ha bunlar işte al işte yani. Böyle atarsam bir yere böyle olur yani.
Bundan böyle olur.
Yani.
Atmayacaksın abi.
Yok yok bunları ben bak bunları var dün attım buraya.
Ben olsam hemen kanat, kanat postalara yallah. Hemen birini kandırmış.
Şimdi öbür tarafa attım. Bunları birbirine eş yapamıyorum. Bir gidiyor bir bu dişi gidiyor şu erkekle eş oldu. Oraya attıydım. Geldim buraya attım. Şimdi erkeğe gitti. Başka dişiyle eş oldu.
Öbürü de tutmuş.
Birbirinden eş yapamıyorum yani.
İşte aynı ırk o yüzden bir yerde olduğunda hiçbir sorun yok.
Uğraşamam ben.
Kim kimle eşleşirse eşleşsin.
Yani şimdi yok. Karşıda bir boş kümes var. Bak ben şimdi onu oraya atacağım bir aylığına. Şimdi orayı ben
Onu buraya geri getireceğim, o gene cezbe oldu mu gider.
etlik civciv alıyorum orada. Büyütüyorum onları. Sonra da kesim yapıyorum onlara.
Sasoları onun için seviyor bu.
Tabii.
Bunları...
Sevenleri biz mi ayırmıştık? Onun erkeğini biz mi almıştık?
Ha, yok.
Bu yiyende de bir hayırsızlık var.
Sen de onun erkeni sen aldın onun erkeni.
Tabii sevenleri ben ayırmıştım.
Evet onun erkeni sen aldın.
Bir de marifet gibi söylüyorsun yani.
Şunun erkeği.
Evet, evet.
Olsun.
Ya ne yapayım? Eşini ayırdım ona verdim bak yani. Sevildiğini bilsin değil mi?
Gene kıyamadı. Gene kıyamadı.
Eşini ayırdım ona verdim ya.
Ama verdi bana iki tane yavru. Bir dişi bir erkek çıkacak gözüyle baktık.
Ya nereden bileyim ben onun
2 seneden beri hayvanlar şey gibi, kuluçka makinesi gibi yumurtluyor.
yavruyu nereden bileyim ben dişi mi çıkacak erkek mi çıkacak?
4 tane yumurta.
Bana bir diyor yavru alamadım mı daha diyor. Nasıl alayım iki dişiden bir yavru? <laughs> Hala yavru alamadım mı diyor.
Olsun artık alırsın. Onda da bir hayır varmış demek.
Ya.
Of, harbi cennet. Avlu mükemmel abi.
Çok güzel ya. Bunun burası çok güzel ya.
Abi avlu mükemmel.
Şu yeşillik var ya, şu yeşillik.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
İşte bu adam güzel bir şekilde noktaladı. Bakarsan olur abi.
Adamda kesme makinesi bile var. Çim biçme makinesi bile var.
Adam yapmış ama.
Şimdi bende bir de simetri hastalığı da var.
Evet var.
Mesela her şey düz olacak, düzgün olması lazım. Yani bak şimdi bak. Çimeni nasıl kesmişim bak. Görüyor musun? Yani baktım mı şey durması lazım yani.
Hemen bakıyorum. Dümdüz olacak.
Bunu ne amaçla kestin sen çimeni?
Yani belli. Yani bu çakıllık burası aslında. Sonradan çıkma. Burası çim burası. Bu yabani bunlar.
Rüzgardan yapmış onları.
Bunlar yabani de birbirine karışıyor. Belli olmuyor burası. Ben çizgi olması lazım. Bu taraf piknik alanı, bu tarafta arabalarla dönme alanı. Arabalarla geldim burada.
Abi o değil, kedilerin de var.
Kedi de var.
Gel gel kedilere de bakalım, gel. Gel.
Önce kedilere mi bakalım?
Burada malzeme çok arkadaşlar. Hayvan sever. Her türlü hayvan sever abi. Bak.
Hayvan sevmeyen insan sevmez ya. Gel bakalım Duman.
Duman bebeklerini emdiriyor.
Allah seni.
Allah'ım. Bismillah. Daha gözlerini açmamıştır bunlar. Vallahi açmamış.
Bak. Bak bu daha büyük.
Bu kesin uyanık bir erkektir.
Erkek mi acaba?
Uyanık bir erkektir o.
Erkek galiba değil mi?
Anam daha gözlerini açmamış.
Ha bu da dalmaçyalı gibi bir şey ya. Daha değişik bir şey.
Miau miau miau. Allah'ım. Arkadaşlar bir maşallah. Bu neydi kızımızın adı? Duman.
Duman.
Duman'a da bir maşallah. Bebeklerine akıllı akıllı bakıyor burada. Sen ona bakıyorsun, onlar da bebeklere.
Nasıl soruyor hayvana bak ya.
Anne, anne, anne.
Anne oğlum o anne. Görüyor musun bak. Yalanıyor yavrum benim.
Allah'ın hikmeti.
Abi millet zorla üretemiyor.
Yavruları güzel.
Sen de kendi kendine çoğalıyorlar.
Yani bakarsan
Rabbim veriyor be. Vallahi veriyor.
orada da var yavrular da göremeyiz onları şimdi.
Yetten.
Gene mi var?
Var da onlar çok iç tarafta göremeyiz onları.
Bundan mı onlar da?
Yok onun kızından.
Tamam, aynı soydan.
Aynen aynen.
Ata bir.
Onun kızından.
Ha.
Kıvırcıkla Alman eşleşiyor orada.
Serbest demek.
Ya serbest burası.
Karışma.
Burası serbest bölge.
Posta Ardioza yavru var.
Burası kuluçkahane.
Kıvırcık.
Bakım yerim burası.
Evet, bakım yeri burası.
Kıvırcık. Yumurta yatıyor.
Evet, altında demkeç yumurtası var.
Vay, hemen bir kaydırma yapılmış. Tamamen duygusal. <laughs>
Burada da kıvırcıkların yumurtası var.
Ha şunda.
Bunda. Onlar da yumurtlamak üzere, onlara da bir şey buluruz. Dardiyoza koyarız onlara da.
İnşallah.
Evet, denk gelir.
İnşallah.
Yok, koyma yer bulamazsam benim evde var koyma yer de onu şey yapayım dedim.
Olsun, bol bol olsun.
Varsa koymaya yer
<laughs> Hatırlatayım dedim.
Hatırlatayım dedim yani.
bulamazsak anası babası yatar ya.
O bir daha yumurtlasın.
Onlar da küsmesinler hayvanlar.
Küsmez küsmez, onlar alışkın. Onlar ne? Onlarla mı bakacak?
Evet.
Abi yeni yeni gelmiş o taze.
O beyaz ne ya? Yok. Ha, o başka o beyaz.
Yabancı mı?
Senin beyaz değil mi Murat?
O beyaz avara.
Murat senin beyaz değil mi ama?
Benim beyaza benziyor ama. Bir de dişi galiba.
Ha bu da babam baktı yani.
Dayı ne yapıyorsun dayı?
Aleykümselam. Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Oo, baba da bakıyor mu hayvanlara?
Yok ya. Pek meraklı değil o.
O. Olsun. Olsun. Abi her şey için teşekkür ettik. Misafirperverliğinden dolayı da ayrıca.
Ne demek? Her zaman beklerim, buyurun.
İşin gücün rast gelsin.
Yazın da Ramazan gelsin de bir de çay içeriz burada ya.
Ramazan geçsin, çay içmeye geliriz size.
Heh, burada semaver güzel olur abi.
Otururuz. He.
Gelmiyorsunuz içeri be. Burada soğukta mı
Hadi bakalım.
Otururuz.
durdunuz?
Biz kuşlara baktık dayı ya.
Kuşlara mı?
Ha, ne yapıyorsun, iyisin?
İyi Allah'a şükür. Şimdi çıktım gezdim azıcık kendime geldim.
Daha iyi olmuş yeşillikler.
Vallahi cennet burası be.
Yazın bayramdan sonra.
Süper.
Hadi inşallah.
Otururuz bir çay keyfi yaparız.
Semaver sözü aldık Murat ona göre.
Tamam onu
Hadi bakalım.
Tamam, kolay. En kolay iş o ya.
Hadi bakalım.
bakarsın yanında bir de etçik de pişer, mangal da yakar.
Yeme içme kolay ya.
Dur oğlum biz o kadar yüzsüzlük yapmayız.
Yok şeydir o, misafir bakmayı sever o. Mangal yakar.
Yani eti de garantiye alıyorsun.
Eti de garantiye alalım da kömür getiririm ben gelirken.
Tamam, ekmeği de alırsın. Tamam o zaman.
Ekmeği de alırım. <laughs>
Tamam. Eyvallah abi.